Bizim yaptığımız bir hatayı anlatmaya çalışacağım. Ben boyacılık amatör olarak yaptım. Yani ondan para kazanmadım ama yakın tanıdıklarımın evlerini boyuyordum. Duvarlarını boyuyordum, tavanı boyuyordum. Ama bir para almıyordum. Kıyak olsun diye yapıyordum bu işi. Benim birader profesyonel olarak bu işi yapıyor. Yani işi boyacılık. Şimdi bu 3,5 kilo oluyor genellikle boyaların kutuları. Bu duvar boyası. Bunu sulandırıp çoğaltılıyor. Hani ben de aynısını yapıyordum. Herkes aynısını yapıyor. Çoğaltıyor o boyayı. Aslında onu çoğaltmak hata. Neden? Neden boya yapılır? Duvarlar kirli olduğu için veya duvarın rengini değiştirmek için evi boyarız. Yani temizlik olsun diye. Genelde de duvarda işte kir, pislik vardır. Onu örtmek için yapılır. Şimdi ben 3 kat çekiyordum. 3. katta kapatıyordu. Yani boyaya su karıştırıyorsun işte. 1'e 1, 1'e 2 neyse suyu karıştırıyorsun. Halbuki o alınan boyayı aynı şekilde duvara sürdüğümüz zaman o duvardaki kiri bir seferde kapatıyor. Onun için o kıvam normalde olması gereken kıvam ama biz onu çoğaltıyoruz. Çoğalttığımız zaman da en az 2 kat çekiyoruz. Aslında kendimize işçilik yaratıyoruz. Yani bilmiyorum, belki boyacılar bilinçli olarak yani bu işi yapıyor. Ya bilinçli olarak ya da bilmeden yapıyorlar. Yani hani 2 kat çekeceğim, 3 kat çekeceğim diye müşteri genellikle çalışmaya bakıyor. Önemli olan neticeye bakmak. Yani netice alınıyor mu diye ama bizim mantığımız yani mantıklı hareket etmediğimiz için genellikle daha çok çalıştırma, karşı tarafı daha çok çalıştırma. Hani 3 kat demiştin, neden 2 kat çektin diye. Ama doğru olan, çünkü burada bakıyorum ben, burada da insanlar kendi evlerini boyuyorlar. İşçilik pahalı olduğu için ama hiç boyaya su karıştırını görmedim yani. Alıyorlar boyayı, rule. Türkiye'de de var öyle rulesi. Onunla birlikte direkt başlıyorlar boyaya. Yani bu boyayı aldığımız, genelde herkes kendi evini boyar. Yani artık eskisi gibi çok pek boya, hani ekonomi, insanların ekonomisi düzgün olmadığı için, sıkıntılı olduğu için insanlar kendi evlerini boyuyor. Onun için de yani boyaya su karıştırmak insanın kendi işini uzatmak, daha daha fazla çalışmasına sebep olmak demek. Onun yoğunluğu bir kere de o kiri veya renk değiştirme durumunu, mesela duvarın rengi koyudur, açmak istersin. O yoğunluk onu kapatıyor. Yani suyla, su karıştırarak kendi işimizi çoğaltmış oluyoruz yani. Oraya 2 saat ayıracaksak ikinci katı da çekerek bir de onun kurumasını bekliyoruz. İkinci katı çekmek için de zaman kaybı oluyor. Onun için boyaya su karıştırmak yani kendi kendimizi aldatmaktan başka bir şey değil. Kendi kendimize daha fazla iş çıkartıyoruz. Onun için sadece bu, isteyen yapar, isteyen yapmaz. Beni yani doğrusu o aldığımız boyaya, duvar boyasına, plastik boyaya su karıştırmamaktır. Olduğu yoğunlukta kullanmaktır.